İlk ciritimizin açılışını yaptık. Ondan dolayı da çok mutluyuz. Ee, ve bütün herkese de, bütün gelen cirit severlere, severlere de teşekkür ediyoruz aynı zamanda. Bu atasporu biz sevdiğimizden bu sporu e, yaygınlaştırmaya, bütün yeni nesillere taşımaya çalışıyoruz. E, tabii e, burada da bu sahanın yapımında da emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Gördüğünüz gibi halk ilk olduğundan dolayı bu kadarını doğrusu beklemiyorduk. Bayağı bir ilgi var. Geçmişten gelen bir spor olduğu için atasporu, yani dünyada en zor spor. İki canlının bir ekürü olabilmesi, yani bir atın bir üstündeki biniciyle aynı performansı, aynı figürleri sergileyebilen tek bir spor dalıdır. Çok zor bir spor dalıdır ama heveslenerek, severek bunu e, yeni nesilden nesillere aktaracağız.
Nasıl bir düzen oynuyorsun? Kara düzen mi oynuyorsun?
Şu anda oynadığımız düzen kara düzen, kara cirit yani. Normalinde e, yasal olarak oynamamız gereken e, yedi yedidir kurallı şekilde alay sahası içerisinde, atış sahası içerisinde oynamamız gereken bir cirit. Bu ilk ciritimiz olduğu için e, halkımız da seyircisinin daha çok olabilmesi için şu anda kara cirit düzeninde oynuyoruz. Daha ki, sonraki ciritlerimizde resmiyete uygun bir şekilde oynayacağız.
Ee, uzun zamandır pandemi nedeniyle cirit oynamadık. Selim sahamızda da bize saha yapıldı. Açılışına geldik geçen ay. Ee, şu anda da işte geldik buraya bir cirit yapmaya bütün e, arkadaşlarla. Saha güzel, hava güzel, seyirci güzel. E, şu anda kazasız belasız bitiririz inşallah.